Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size peynirli yufkalı kahvaltılık ufalama yapıyoruz. dört dal taze soğanımız vardı. Sadece uç kısımlarını kabaca doğruyoruz. altı yedi tane de maydanozumuz var. Onları da doğruyoruz. O beyaz kısımlarını almıyoruz, sert kısımlarını. Onları bir kenara alıyoruz. üç tane kuru yufkamız vardı pişmiş yemelik. Onları elimizce kabaca ovalıyoruz. Bu yufkalarımız bitene kadar işlem devam ediyor. Yufkalarımızı güzel olduk. üç yemek kaşığımız tereyağımız var. Ocağımıza onu eritiyoruz. yüz elli gram kadar tuzsuz lorumuzu ilave ettik. Maydanozla taze soğanlarımızı da ilave ediyoruz doğramış olduğumuz. Biraz karabiber, biraz pul biber ilave ettik. Eğer peyniriniz tuzluysa tuz gerek yok. Ben tuzsuz peynir kullandığım için biraz ilave ettim. Erimiş olan tereyağımızı da ilave ederek son olarak ilave ettikten sonra elimizle iyice yoğuruyoruz birbirine kaynaşana kadar malzemelerimiz. Hazırladığımız kahvaltılık ufalamalarımızı elimizle şekil verip servise hazırlıyoruz.
Kahvaltılık peynirli yufkalı ufalamamız hazır. Afiyet olsun.